Selam gençler, Ukab ben, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şubat ayı Klan Savaş Ligi'ni bu saldırılarla bitiriyoruz arkadaşlar. Muhtemelen siz videoyu izlediğinizde yeni sezona başlamış olacağız. Ee, umarım güzel sonuçlarla sonlandırırız. Ee, kendi klanımda e, bir e, savaş harbine girmiştik biliyorsunuz. E, bu süreçte de e, şu anlık durumda beş bin altı yüz yirmi kupa Doruk birinci, Kaptan beş bin altı yüz on üç kupa ile ikinci. E, ben de beş bin beş yüz yetmiş beş kupayla üçüncü sıradayım. En yakın rakibim Semih beş bin beş yüz on bir ile dördüncü sırada. E, usta arkadaşımız yeni geldi. O henüz dahil değildi. Azerbaycan bölgesinden kardeşim. E, Herforce hatta YouTube isminde kendisiyle uzun zamandır görüşüyoruz. E, yeni geldi sırf e, şey için, e, beş versus beş için bu akşamki. E, durum bundan ibaret. Umarım ben de güzel sonuçlandırırım. E, az evvel kötü bir saldırı yedim. E, günlük yapmış olduğum saldırıların üzerinde. Şu anda artı yirmi iki kupaya sahibim. üç saldırı, üç savunma durumum söz konusu. E, güzel üçlükler attım. Dün üç tane üçlükle bitirip peşine iki üçlükle açılış yaptım. E, sonraki saldırılar biraz düşeş oldu. E, şu tek yıldızda kalmış olduğum saldırıda ise e, kendi kendime tökezledim. E, neyse ki Gladiator da sağ olsun bana eşlik etti ama Ali Reza'dan e, kötü darbe yedik. Umarım toparlarız. Saldırılarımıza geçiyoruz. Hızlandırma vardı. Umarım üç saldırıyı da videoda yapabilirim arkadaşlar. İlk saldırımıza başlıyoruz. Haydi bismillah. Bakalım neyle karşılaşacağız. Evet, şuradaki durum beni biraz korkutmuyor değil. Şuralara indirirsek sanki daha iyi olur. Ama bakalım, yapacağız bir şeyler yahu. Ne diyeyim? Şuraya mı indirsek acaba? Zehirden kaçabilir miyiz? Şuraya patlatırsak neden olmasın diyorum. Burada zıplatma mıplatma olabilir. E, hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge olmasın. Biz şuraya indirelim. Buraya da bir dondurma patlatırız. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle başlıyoruz öyleyse. E, Beboli'yi buraya çakalım. Beboli kendini bir açsın. Evet, akabinde gönderelim şeyleri. Şimdi kral, kraliçe ve koruyucu. Peşine beş tane şifacı ve tabii ki Zeppelin'i salıyoruz arkadaşlar. Koruyucu tam ters istikamete gitti.
Umarım bir sıkıntı yaşamam. Benim en büyük sıkıntım arkadaşlar, ee, şurada mouse ibaresini görmüyorum. Orada çok büyük problem yaşıyorum. O problemi de umarım yaşamam. Güzel, fena gitmiyor şu anki durum. Ah, görünmezlik boşa gitti. Neyse. Şimdi gönderdik bakalım. Evet, kraliçeyi iyi aldı. Problem yok. Aşağıdan da güzel bir temizlik var arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Şu anki durum. Hop. Evet, ben burada tekli cehennemleri unutmuştum arkadaşlar. Şimdi o tekli cehennemleri de uzaktan süper minyonu saldık. Yani yüzdeliği almaya çalışacağız. Bakalım ne kadar yüzdelik dilim alabiliriz. Şöyle bir dondurma atalım. Dondurma çok boş yere gitti. Aslında daha iyi olabilirdi. Neyse. İlk elin günahı olmaz. yüzde yetmiş beş, yirmi dört kupa. Ee, bu kupalar bizi çok yüksek yerlere taşımaz arkadaşlar. Ee, umarım taşıyacak şekli alırız. Bu arada e, görevlerimizi de yapalım. E, çok artık klan oyunlarını saran bir insan değilim. E, o yüzden çok e, şeyim yok, özenim yok klan oyunlarına. E, muhtemelen klanımızda birinci kaptan olacak gibi geliyor. Doruk çünkü savunmam çok var demişti. E, benim de gördüğünüz üzere savunmam var daha. E, düşeceklerini baz alırsak e, muhtemel olarak üçüncü sırada tamamlayacağım. Bu dönem Şubat ayında e, Klan Savaş Ligi'ni diyeyim ben. Yani ben bunu artık lig olarak görüyorum. E, üçüncü sırada tamamlayacağız Efsane Ligi. E, klan içi savaş halimizi diyelim. Şimdi bir diğer saldırımıza geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım. Ya özellikle mi denk geliyor kardeş ya? Zehir de zehir, zehir de zehir. Ee, yapacak bir şey yok. Üfürükçüler tam ters istikamete bakıyor ki bu istikamet benim çok hoşuma gitti. Ee, Titanları salacağım. Koruyucuyla beraber kral ve kraliçeyi salmayacağım arkadaşlar. Öncelikle şuraya bir tane duvar kırıcı atıyorum. O patlasın. Gayet güzel. Şimdi peşine buz golemi saldım. Titanlar geliyor. Koruyucu geliyor. beş tane şifacı geliyor.
Şuraya Beboli atıyorum. Ve üzerine de Zeppelin'i salıyorum. Koruyucunun özelliğini de kullanıyorum. Gayet güzel bir şekilde. Aa, iyi denk geldi. İyi denk geldi. İyi denk geldi. Hadi rüzgar bit artık. Evet. Bir görünmezlik bir daha çakacağım arkadaşlar. Çünkü görünmezliği e, çakmak zorunda kaldım. Hadi artık o ana binayı alın. O ana binayı alın. O ana binayı alın. Beni yüzdelik dilimlerde mahcup bırakmayın sevgili eş, dost, akrabam. <laughs> Güzel. Valla çok iyi sonuçlar çıkardı. Tebrik ediyorum e, süper okçularımı. E, benim için mükemmel sonuçlardı. Şuraya bir süper minyon bırakıyorum. Ya ulan bir kraliçeyi vuramadınız be kardeşim. Bir kraliçeyi vuramadınız be kardeşim. Şimdi şuradan salıyorum. Yani içeri girmeniz gerekiyordu. Siz niye dışarıda kaldınız? O da ayrı bir soru işareti. Ey süper minyon, sen niye dış hatlardan dolaşıyorsun? Kralın içeri girmesi lazım. Kralın özelliğini kullandım. Elimde dondurma mevcut. Aşağıdan süper minyonları saldım. Nereye saldırdıkları konusunda herhangi bir fikrim yok süper minyonların. Tamam, güzel, sıkıntı yok. Herkes bir yerden bir şeyler alıyor. Tabii gönül isterdi kartal topunu daha iyi alabilmek. Şimdi burada bir dondurma kullanacağız. Bekletiyorum. Kraliçenin içeriye girmesini. İçeri girdiği anda dondurmayı patlatacağım. En azından yüzde bir bile alsak kar kardır. Ah, çokluya gelmedi. Neyse. Belki yüzde iki alırdı dedim ama olmadı. yirmi yedi kupa, Allah bereket versin. yüzde seksen üç. E, değişik dizayn köyler gelince tabii e, ben de afallıyorum yani, yalan yok. E, ordumun çıkmasına daha çok uzun süre var arkadaşlar. O saldırıyı ben sonradan yaparım. Sizler lütfen beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. E, umarım daha güzel saldırılar sizin olur. E, ben bu kadar yapabildim. E, şu an için Klandaki durumumu şöyle göstereyim. Birinciyim ama çok savunma yiyeceğim. O yüzden e, bu birincilik gidecek. E, sıkıntı yok. E, ekip arkadaşlarımı da tebrik ediyorum. E, şimdiden birinci olan arkadaşıma e, bir dahaki sezonda gözdağı olsun diye daha iyi yerlerde geleceğim diyorum. E, bu şeyde kendimi geliştireceğim arkadaşlar. Bu orduda kendimi geliştireceğim. Sadece bu orduda neler yapabilirim düşüncesindeyim şu anda. Ee, belki bir titan, bir e, şifacı kısıp e, tazı alabilirim. Yanına balon alabilirim ya da bir titan kısıp tazı alıp yani ya da iki e, şey pardon bir titan bir şifacı kıs, kısıp e, tazı artı beboli alabilirim. E, bakalım te, çeşitli düşüncelerimiz var. E, bu düşünceler doğrultusunda işi yoğuracağız. Artık neler yaparız bakacağız. E, Allah kerim diyelim. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Yani Gaku'nun, Stars'ın, Kazuma'nın kendi ordusu var. Ukab'ın niye olmasın? E, destekliyorsanız lütfen bunları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki canlı yayın ya da videoda görüşmek üzere. Ben de kalın. Hoşça kalın.